Getireyim 2 dakikaya.
Gerek yok bebeğim. Evet Tolga Bey. Bira hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşünüzü alalım.
Valla bira hakkında
Şu anda kayıttayız.
Kayıttasın. Bira içmek güzel ya. Bira içmek ne bileyim güzel de. Ne bileyim biz Türkiye'de Efes Pilsen içtiğimiz için Efes Pilsen ne güzel bir bilsen der gibi böyle. Amerika biralarına henüz alışamadım.
Senin bir de şey muhabbeti var. Şu Shell muhabbeti var. Bir de onu anlat başka.
Benzini şelden götü kelden oldu.
Şimdi Marol hikayesini bir anlat.
Marul. Marul.